Efendim?
Sizleri Musmutlu Tavuklar Derneği'nden arıyorum. İsmim Muslu Tavuk.
<laughs> Musmutlular Derneği nedir? O, o ne biçim bir dernektir?
M- Musmutlu Tavuklar Derneği'nden arıyorum beyefendi.
Musmutlu Derneği, o nasıl bir dernektir?
Sizler dün gece et döner siparişi yerine tavuk döner dürüm siparişi vermişsiniz. Bunun üzerine evet vermiş olduğunuz siparişte tavuk dürümlerinde biliyorsunuz ki tavuk kullanılıyor.
He, doğrudur. E, herhalde yani gaz kullanılacak hali olmadığı için tavuk kullanılacak yani.
İşte sizler o tavuklara nasıl kıyıp yediniz? Onların kanatları vardı, özgürlüğe uçacaklardı.
E valla tavuklar zaten uçuyor.
Ama siz tavuğu yani yemişsiniz beyefendi.
E tamam, insan tavuğu alıp başının üstüne koyacak. Abla insan tavuğu yiyecek de.
Ama böyle bir şey yemezsiniz. Tavuklara özgürlük.
Tavuklara özgürlük. Niye benim şimdi canım tavuk çekiyor diye ben gidip tavuk yemeyeceğim?
Yok, yemeyeceksiniz.
He?
Hayır, yemeyeceksiniz.
Nasıl yemeyeceğim?
Bildiğin tavuk yemeyeceksiniz.
Madem bu, bu yenmiyor, niye bunu yapıyor tezgahın üstüne koyuyor?
Onların hakkında biz şikayet başlattık ama sizin de hakkınızda şikayet başlatacağız. Sizin yüzünüzden...
seksen milyon insanın karnında tavuk var. Niye akşam evlerine gittikleri zaman böyle ü ü ü diye ötüyorlar mı?
Hayır. Hayır. <laughs> Ben de tavuk yemezsiniz.
E, her gün yemem tabii ama haftada iki üç gün yerim yani.
Hayır, haftada da yiyemezsiniz. Ben size tavuk yemeyi yasaklıyorum. Ben Musmutlu Tavuklar Derneği Başkanıyım.
Camus Mutlular Tavuklar Başkanı Derneği olsun ne olmuş?
Biz elli sekiz tane imza topladık sizin için.
Belki biz, belki biz insan olarak tavuk yemeyi seviyoruz.
Yok, tavuk yiyemezsiniz.
Yok valla yiyeceğim.
Yok, yiyemezsiniz.
Yok valla yiyeceğim.
Vallahi yiyemezsiniz.
E vallahi de valla yiyeceğim.
Ben sizinle alakalı bir üst birime aktaracağım sizleri. Hatta kalın.
Ya beni, beni üst müdürüne değil, beni en yetkilisine bak. Tavuk yiyemem.
Musmutlu tavuklar var. Musmutlu.
<laughs> Helal bunlara müziğine bak. <laughs> Böyle derneği millet görse rezil kevaze olurlar.
Musmutlu tavuklar.
<laughs> Şarkıya bak.
Musmutlu.
E hadi bağlayın da iki saattir bekliyoruz. Ne şarkısıdır bu ya?
Musmutlu tavuklar var.
Alo.
Alo.
Ya sizin ne biçim bir şarkınız var? İki saattir ben bunlara diyorum beni yetkiliyle görüştür. Niye görüştürmüyorlar?
Sizleri en üst yetkili birimden arıyorum. Ben Ejder Tavuk.
<laughs> Ne tavuk? <laughs>
Ejder Tavuk.
Ejder tavuk.
<laughs>
Ejder.